Merhaba sayın Volvo kullanıcıları. Volvo S90, XC60, XC90 model araçlarımızdaki kumanda pili değişimini gösteriyorum. Burada bir tane tırnağımız var. Şu şekilde gösteriyorum. Bu tırnağı kendimize doğru çektiğimiz zaman şunu kapağı şöyle geri doğru çekerek kapağı çıkartıyoruz yerinden. Burada da normal anahtarımız var. Sonra şurada iki tane tırnağımız var. Bu iki tırnağı içe doğru çekiyoruz. Şöyle içe doğru gösterelim yakından. İçe doğru çektiğimizde şu arkadaki kapak aşağı doğru sıyırarak şu şekilde açılıyor. Sonra burayı bir bıçak yöntemiyle açıyoruz. Sol tarafa doğru. Pil yuvası açılıyor. Burada CR2032 kodlu pilimiz mevcut. Bu pili yönlerine dikkat ederek takıyorsunuz. Ondan sonra kapaklarını oturtturduktan sonra şu şekilde oturdu. Bunu ileri doğru itiyoruz. Oturuyor yerine. Aynı şekilde
6. katı açalım arkadaşlar.
bu şekilde de bunu oturduğunuz zaman tamam.